Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şok marketlerde peynir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Mis yarım yağlı taze peynir dört yüz elli gram şok marketlerde yüz beş lira. Ünal beyaz peynir altı yüz gram ise iki yüz otuz dokuz T L. Mis markalı beş yüz yirmi beş gram olgunlaştırılmış peynir inek peyniri yüz kırk yedi lira elli kuruş. Gene altı yüz gram mis tam yağlı inek peynir ise yüz kırk dokuz T L. Şok marketlerde üç yüz elli gram mis olgunlaştırılmış beyaz peynir ise doksan sekiz lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Mis markalı şöyle üç yüz elli gram tam yağlı beyaz peynir ise keçi peyniri diyorlar doksan dokuz T L. Mis'in şöyle üç yüz elli gram tam yağlı gene olgunlaştırılmış beyaz peyniri ise keçi koyun diyorlar yüz yirmi beş T L. Sütaş beş yüz gram tam yağlı peynir ise yüz dört lira oluyor. Mis markalı beş yüz gram tam yağlı beyaz peynir doksan dokuz kuruş. Mis beş yüz gram yağı azaltılmış diyorlar. Bu da seksen yedi lira elli kuruş. Mis markalı peynir çubuk ve topi peynirlerin satış fiyatı seksen dört lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. İçim süzme peynir var değerli takipçilerim. beş yüz gramı seksen dokuz lira elli kuruş. Sütaş süzme peynir iki yüz elli gram elli dört lira doksan beş kuruş. Mis beş yüz gram süzme peynir ise altmış sekiz lira elli kuruş. Gene Mis'in süzme peynirleri var. beş yüz gramı seksen altı lira elli kuruş. Mis süzme peynir bir kilogramı ise yüz altmış iki lira elli kuruş. Şöyle Mis'in peynirleri var. bir kilogram diyorlar, tam yağlı yüz yirmi dokuz T L oluyor. Beyaz peynir değerli takipçilerim. İçim beyaz peynir bir kilogram ise yüz doksan dokuz T L. Gene Mis markalı altı yüz elli gram beyaz peynir yüz yirmi üç T L oluyor. Pardon, yarım yağlıymış. Şöyle Pınar'ın süzme peynirleri var. beş yüz gram diyorlar. Bunların ise satış fiyatları yüz on T L. Pınar bir kilogram süzme peynir ise şok marketlerde yüz altmış dokuz T L. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.